Filistin mücadelesine bakın, Microsoft çalışanından bir Müslüman müdüre Filistin tepkisi var. E'sine yaptı falan değil. Hayır, bayağı Harvard'da falan okumuş yani. Ve ciddi bir şeydir Harvard'da okuyabilmek. Müslüman öğrencilerin Harvard'da okuması bir Amerikalı öğrencinin okuması kadar büyük bir mesele değildir. Sana daha büyük kolaylık sağlıyorlar. Çünkü orada seni devşirebileceğini düşündükleri için de bunu bozmakta, bunu çürütmekte beynine tecavüz ederiz, zihnine tecavüz ederiz. Bunu bozarız. Ateist, ayyaş, Müslüman düşmanı haline dönüştürürüz. Bu da güzel eleman kapmaktır. Politikasına uygunsa bu Faslı kızın Harvard'a girmesi diğerinden daha kolay oluyor. Şimdi bu kızın o adama bağırmasının sebebi kendi vicdan azabı. Kendine bağırıyor. Adama bağırmaktan daha çok. Allah razı olsun, helal olsun bu arada. Küçümsemek için söylemiyorum. Gayet de büyük bir şey yapıyor. Fakat dikkat et. Kendisi de bir Microsoft çalışanı ve ancak Mustafa diye hitap ettiği müdüre bağırıp çağırdıktan sonra itiraz edip, isyan edip istifa ediyor. O arada Bill Gates de var orada. Bu Faslı kız aynı Mustafa gibi olan başka Müslüman müdürler de var. Onlara da bağırmıyor. Niye? Çünkü Mustafa Suriyeli. Bunu not edin. O Faslı kız bir Suriyeliye, Suriye'ye bağırıyor. Ahmet Şerra'ya bağırıyor. Hiç kimse numara yapmasın. Çok belli ne oldu. Kötü niyetle yapmıyor bunu ama. Bu bir operasyon. Bilmem ne falan değil. Senin de bazen aklına gelen, hatta sen Suriye'yi destekliyorsun, Ahmet Şerra'yı destekliyorsun, yeni yönetimi destekliyorsun diye sana gelen bir eleştiri var. Hatırla o eleştiriyi. Ne oldu? Sizin Suriye'niz İsrail'le anlaştı kardeşim. Hani İsrail'le savaşacaktınız? Esed'in gitmesi İsrail'in planıydı. Hatırlıyor musun bu cümleleri? Faslı kızın Suriyeli Mustafa'yı protesto etmesinin dibindeki motivasyon bu. Nereden biliyorsun? Kalbini mi okudun? Hayır. Dün başka bir Müslüman müdür konuşmuş. Yine aynı kız oradaymış. Dün başka konuşan başka ülkeden gelmiş. Yine Müslüman olan. O müdürü niye protesto etmedi? Tekraren sen Suriyelisin diyor. Bunu biraz böyle okuyalım. Elbette kızımıza helal olsun. Başta Microsoft olmak üzere İsrail'i destekleyen Google, Amazon, onu ChatGPT, OpenAI, Meta özellikle. Buraları protesto edebilmek, buralardan kurtulmaya çalışmak, buralara rakip olmak, buralara zarar ettirmeye çalışmak çok aziz ve mübarek bir görev. Buralara ses yükseltmek gerçekten cesaret gerektirir, gerçekten karakter gerektirir. Bu çerçeveden baktığımızda Faslı kızımızdan Allah razı olsun. Ancak bu kızımızın sadece Suriyeli Mustafa'yı protesto etmesi bize birazcık daha dikkatli olmamız gerektiğini, burada tezgahı nasıl çevrildiğini anlamak açısından önemli. Çok doğru söylüyor. Sahnedeki Mustafa'nın elinde kan var mı gerçekten? Var. Yapay zekadan mı sorumlu bu adam? Evet. Onun sorumlu olduğu yapay zeka İsrail'e savaş desteği veriyor mu? Evet. O zaman kızcağız haklı. Diyorum ki dün ve hemen Mustafa'nın konuşmadan 2 saat önce ve bir gün önce konuşan diğer yapay zeka müdürlerine niye söylemedi? Mustafa Müslüman olduğu için Mustafa'ya söyledim. Onların da arasında Müslümanlar vardı. Mustafa Suriyeli olduğu için söyledi. Burayı da kenara not etmek lazım.